Hayatta başarıya ulaşmak için en önemli şey azim ve inançtır. Başarılı insanlar, zorluklar karşısında pes etmek yerine onlardan ders çıkaranlardır. Hedef belirlemek, plan yapmak ve disiplinle çalışmak, başarıya giden yolda en büyük adımlardır. Başarı, aniden gelen bir şey değildir. Küçük adımlarla başlar ve zamanla büyür. Önemli olan her gün kendini biraz daha geliştirmek ve hatalardan ders çıkarmaktır. En büyük girişimciler, sporcular ve bilim insanları bile birçok kez başarısız olmuş ama pes etmemişlerdir. Bir hayalin varsa onun peşinden git. Engeller karşına çıkacaktır ama sen vazgeçmezsen sonunda istediğin yere ulaşırsın. Unutma, gerçek başarı sadece sonuca ulaşmak değil, yol boyunca öğrendiklerin ve geliştiğin noktadır. Bugün hedeflerine doğru bir adım at. Başarıya giden yol azim ve inançla doludur. Her adım yeni bir fırsat yaratır. Azim başarıya giden yolda en önemli yol arkadaşıdır.